En irilerini al, ufakları kalsın.
Ben sarımsak yetiştireyim. Ama gel görelim bu sene sarımsakların genel güzel tarafı sağlam. Ama fiyat konusuna geldiğimizde bu sene çok sıkıntı yaşadık. Fiyat bu sene genel işte sarımsak ekimi biraz fazla olduğundan dolayı e, fiyatlar e, masrafını karşılayamıyor. Bir ilaç atıyoruz buna diyelim ki ne? E, iki milyara patlıyor. Bir gübre atıyor iki milyara patlıyor.
Çok güzel, her şeyimiz güzel ama biz kazanç yapamıyoruz. İşçiye, işçiye veriyoruz hepsini. Bu tüccarlar malımızı bağlamış, alıcıya göndermiş Mersin'e, Antalya, orada bizim buradaki aldık dört kağıda, beş kağıda malı, orada sekiz on kağıda, oradaki müşteri buraya salmıyorlar. Bizim tek şikayetimiz bu. Kendi, kendi malımızı kendi pazarlayamıyoruz. Yani devletimiz buna bir çare bulsun.
Ee, Biz ailemiz ta- geçimimizi tarımla sağlıyoruz. Tarım işçisiyiz. Çoluk çocuk ailecek buradayız şu anda. Aa, Çoluklarımız, çocuklarımız hepsi bizimle birlikte yardımcı oluyorlar. Sağ olsunlar. Ee, Sarımsağımız e, fiyatı düşük bu sene. Ee, Para etmiyor ama çok güzel yani taşı olaraktan, ekim olaraktan herkes sarımsağı tercih etmeye başladı.